Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün alışıldığın dışında bir şey yapıyoruz. Güzel roller döndüren Zane ailesini tanıtacağız. Aile iki bin on dokuzdan bu yana aktif M T A'da sağlam mafya rolleri çeviriyor. Her şeyden önemlisi bir aile gibi ortamı var. Aşağıda bulunan adresten D C'lerine ardından aile başvuru kanallarındaki formu doldurarak alınabilirsiniz. Şimdi sizi ufak bir editle baş başa bırakacağım. Video çekiyoruz ki o yüzden hataları maruz görün. Şimdiden iyi seyirler ve iyi eğlenceler.